Ah siktir git ya.
Aklıma ilk buluşmamız geldi.
Oha! İki tane ulti attı ama görüyorsunuz mu? Ahri.
GPROF Gamers, yükseliyoruz yıldızlar gibi, birlikte yol alıyoruz. Hayal gücümüzün sınırlarında, bilgisayar ekranında bir dünyaya dalıyoruz. Rekabetin ateşiyle yanıyoruz. GPROF Gamers, adrenalin dolu anlar, klavyelerimizdeki ritimle dans ediyoruz. Oyun dünyasında zaferin tadını çıkarıyoruz. Birlikteyiz, bir aileyiz. GPROF Gamers, stratejilerimizle dövüşüyoruz. Her adımda bir heyecan. Seslerimiz yankılanıyor duvarlarımızı aşan, rakiplerle yarışırken dostluk bağları kuruyoruz. GPROF Gamers, bu bizim hikayemiz. Gece gündüz demeden birlikteyiz biz. Hiçbir güç bizi ayıramaz, birlikteyiz. Eğleniyoruz, rekabet ediyoruz, kazanıyoruz. GPROF Gamers, sonsuza kadar.
Oo, Yorick serinden bağımsız olarak en az yedi şampiyon ile sürebilmene imkan tanıyor. on altın kazanıyorsun. Vay be. Ya benim amacım beyler Ahri güçlendirmek eğer olursa. Ahri güçlendirip oyunda bir şeyler yapabilmek. Ahri'nin skillini biliyorsun. Mevcut hedefine üç yüz sekiz, hedefin bitişindeki rakiplere yüz kırk üç büyü hasarı verir. Yani
Ruhlar çağırıyor.
yani fazladan fazladan kenara da vuruyor ama genelde ultileri çok saçma bir şekilde gidiyor Ahri'nin. Saçma bir ulti atmış şekli var Ahri'nin. Bir dakika şimdi şuradan alalım da alacağımız. Gezgin eğitici kalıcı üç hamleye sahip bir hedef kuklası ve altın kazandırır diyor. Güzel tacı istemiyoruz. Ver bakalım ne verdi. Göksel cellat malabas. Yok koyalım bari.
Her şeyi görmek istiyorum.
Şimdilik. Gel cellat malabas. Şey gölge dövmeli. Yani benim bir bokuma yaramayan şeyler geldi. Şimdilik dursun bakalım şunda. Ah canım. Oyun başlangıçlarım iyidir ama sonraları bok gibi olmaya başlar genelde benim. Öyledir yani.
Bu hikaye daha yeni başlıyor.
Bugünün avı sensin.
Cellat atımı açmak için kullanabilirim şimdilik.
Ya çok boktan bir şey bu ya. Direkt yedide başla. Ah be kardeşim. Şuna dönüp vursa bunu kesip oradan şeye geçecek ikisi de. Gidip akıllı
Tokadımı atalarım bile hissedecek.
Asiye Üstad attı.
Ben Zoe. Senin adın ne?
Gerekmiyor ama belki ya. Ne atarsa gideriz ya. Yine ölmüş adam ulti. Tamam da iyiydi. Şu bir altınlık şampiyonları alıyorum ki bilerek ağrıyı bulmak için ya. Yani burada benim istediğim... Bak bak gitti o. Benim istediğim gitti. Şu an gitti. Şu an gidiyor. İlginç. Hadi güzel bir ulti atma. Çok güzel be.
Ruhani tarafını öne çıkar gibi.
Bak onu da aldım bir altın diye. Şimdi rolleyeceğiz. Hemen bu geldi. Aradım.
Çekil bakayım. Büyük güçlü Niko geliyor.
Bu ne lan? Ha, bu oyunu bıraktım dedi. Alıyormuş şimdi burayı. Bu arada yedi şampiyonu olsa taşıyacak çoğu gete. Bunları alma sebebim daha çabuk ağrıya ulaşmak.
Çekil bakayım.
Ben daha
Büyük güçlü Niko geliyor.
Bela neredeyse ekmek orada. Tüm ruhunla.
Genelde harbiden bu taktik işe yarıyor ya. Aslında bu biraz bizim işimize yaradı gibi ya. Ahri bulmak istiyorduk ya. Ver bakalım onu ya.
Kaderimi kendim çizerim.
Şu an takımımız da böyle iyi gittiği için bunu da bozmuyorum. Şu yüz canlık adam var. Bunu bununla hiç kapışmadık. Yok, bu bizi yendi de. Hmm, burayı kaybedebiliriz belki. Ahri vallahi güzel ultiler atıyor bu sefer ya. Güzel yerlere de fokus atıyor. Ama ona ulti at. Neyse. Oğlum erkenden yüksek level'lara çıktığında var ya ne kadar iyi oluyormuş bu. Oha. Hmm. Bu da iyi lan, bu da iyi. Şunu vereyim buna bakalım.
Her şeyi görmek istiyorum.
Ay çevir. Ya sikeceğim amına kodumun karakteri ya. Yemin ediyorum var dünyanın en gıcık karakteri ya. Bak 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 cana baksana bak. Düşmüyor. Tek itemle canı düşmüyor. Kalmaz. Bir tane item var kardeşim. Kalırsa onu yaparız ama kalmaz. Kaldı lan. Sojin yaptım bunu. Cennet hamlemi attı ya biz bunu.
Kendi yolunu çiz veya benim yolumda öl.
Koydum bunu dört yaptım. Koydum bunu porselen açtım. Bir Garen atsın. Şuna da bir Sojin verelim.
Ah yine bir canı var. Allah'ım ölmez ölmez ölmez. Abi niye ölmüyorsun sen kanka? Niye ölmüyorsun kanka sen? Niye ölmüyorsun be kardeşim? Ha? yüz tane ulti yiyor adam ölmüyor. Hala yaş.
Bu benim seçimim. Ruhlar çağırıyor.
Dünya umuda muhtaç.
Tüm ruhumla.
Bak oyunu kandırdık. Cellat ne yapıyor ya? Dur cellatı vereyim de açalım bari. Oo iyi vurdular lan ikili. Allah var ya, ikisi orayı mahvetti bildiğin ha.
Biraz.
Böyle yapıyorum. Çat Lux geldi gördün mü?
Her şeyi
Oyunun mantığı biraz değişik. altıya çıksak. altıya çıkayım ya.
Ruhani tarafını öne çıkar biraz.
Aldık bunu.
Kendi yolunu çiz veya benim yolumda öl.
Ne geldi? Rabadon istiyordum da. Ya şu dev katilini koyacağım ya. Bir denemek istiyorum gerçekten. Burada bizim tankımız aslında Amumu olması lazım ama. Vurup onu atacak. Hiç. İşte gardiyanlar çatışma pıt pıt pıt.
Naga Show.
Adam yediye çıkmış. Ya bir can atma be onu be.
Şu dev katilinde kullanılıyor. Azami canı bin yedi yüz elli değerinde fazla olan rakipleri yüz yirmi beş daha fazla. Ya genelde zaten karşımızdaki tanklar çok çok ağır tank. İyi oldu gibi bence.
Yolumuzu göster.
Alayım bu kalsın. Bunu satacağız zaten. Bunu vereceğiz. Peki kim gelirse satıyoruz. Ön taraf normalde bu kadar kalabalık değil. <laughs> Kez ben bu kadar kalabalık. Ya yine bu çocuk geldi. Bu çocuğu yenemiyoruz. Bir tane ulti de boşa gitti. Kesti lan bu sefer. Keseriz keseriz de. İşte zorlaştırıyor. Abi ne yapıp edip bir tane şampiyon var, onu almam lazım ama bakalım. Bu ona koşuyor bak. Yok güzel. Aldım abi bunu. Bu bizim için önemli bir karakter çünkü. Sat şunu, sat şunu, sat. Al bunu al.
Çiçekler görünmek için açar.
Al bas. Bilerek tutuyorum şunlardan da. Çok güzel yere geldi. Çok güzel vurdu bu arada. Onu da yok etti, güzel. Çok güzel vurdu yayına ya. Vallahi güzel vurdu bak. Ağrıya bak bu arayı. Bunu ikiledik.
Ruhun esaret altında. Gücün varsa geri al.
Bastık. Bastık. sekize çıkmam lazım. Şu çocuk sıkıntı da bizim için. O da şunlardan dolayı biraz. İtemler hep Siandra'ya ya. Lan yüksek level'da bir şampiyon attı oyun. Hop bir Siandra daha geldi, görüyor musun? Mavi gelmedi mi lan? Ne yapacağız ki biz bunlarla? Hadi şunu aldık, Warmog yaptık bu çocuğa.
Kendi yolunu çiz veya benim yolumda öl.
Böyle yaptık. Buna mana verdik. Bilerek tutuyorum şu dört yıldızlık şampiyonları ya.
Oyuncu böyle çocuğun haline bakar mısınız? Bak nasıl vuruyor. Bak bak tanklara nasıl vuruyor. Görüyor musunuz mu bak? Çok iyi vuruyor tanklara. Bak bak tankları o yok ediyor. Vallahi bak. üç level Ahri bu itemlerle tankları yok ediyor. Muazzam oldu lan. Alayım bakayım onu da çıkartayım şeyden. At. Azir geldi bazı.
Bizi biz yapan seçimlerimizdir.
At. Musat bunu al.
Yolumuzu göster.
Görüyor musun? Tık tık. Vallahi bu oyun böyle getiriyor bazı şampiyonları. Ben onu anladım ya. Harbiden böyle getiriyor bazı şampiyonları. Al bu beş level'lıkları çıkaracağız abi.
Plana sadık kal.
Şimdi beş level'lık bulmak için dokuz level'a çıkacağız. Baksana şu an çok çok iyi ya. Şu neydi? Kalmacı kalkanların yüzde elli kadarını azami cana dönüştürür. Bak kalkanların diyor. Yani sadece kalkanın değil, kalkanların etrafının kalkanı da acemi cana düşürüyor, dönüştürüyor. Çok iyi yani bence. Şu an ben hatta dokuza çıksam mı diye düşünmüyor değilim. dokuza rushlayalım ya şu an. Bunu da koyalım. Ben eldiveni. Bunu da kritik vuruş yapıyor. Al bunu da buna verek bari. Gelecek beş altınlık şampiyonları toplayacağım. Ha, şu an Lissandra istiyorum ben. Lissandra gelse
Emir verildi.
Luxus satarım. Ciddiyim bu arada.
Yükselişe erdim.
Ha siktir git ya.
Aklıma ilk buluşmamız geldi.
Oha! İki tane ulti attı ama görüyorsunuz mu? Ahri. Ne oldu lan orada öyle? Oha, kader ortağı var iki tane. Bize ne lazım ki burada? Bunu alalım bakalım. Ver lan Titan'ın azmini de. Allah sana vereyim. Bunu da aldım.
Sadık kal.
Planımız mı vardı?
Ben bilerek alıyorum bunları ya. Benim istediğim şey. Oo, ananın amını yapmış. Bu ne ya? altı level'da bütün şampiyonları üçlemiş oğlum. Bu ne ya? Abi bu. Vallahi bu çocuk sıkıntılı bir çocuk ya.
Onları kuma göm.
Bakalım. Bu karakterlerimin yerini değiştireceğim ama.
Yükselişe erdim.
Güzel. Bu çocuk böyle trek trek davranıyordu. İyi oldu. Lissandra istiyorum. Ben o yüzden şu beş altınlıkları alacağım. Böyle tutacağım kenarda dursun. Ne satayım. Ben çünkü Lissandra istiyorum. Bu türlü yendik. Bir daha devam edelim böyle. Ha, Sylas çıkarmış şeyi almış bu sefer oyuna. Atış ustası yapmak için.
Onları kuma göm.
Eğleniyor musun bari?
Gördün mü? Yok ediyor abi. Yok ediyor işte bu ya. Yok ediyor ya. O canlıyı bir koyuyor, anasını satıyor ortalığı.
Kader kimseye insaf etmez.
Biz abi tankın içinden geçti ya. Geçti geçti. Tankın içinden geçti. Allah Allah. Harbi tankın içinden geçti ya. Ahri baba be, kralsın ya sen. Kralsın Ahri baba, kralsın. Bir koyuyor tanka yok ediyor abi. Bir koyuyor tanka yok ediyor.
Ruhani tarafını öne çıkar biraz.
Ne attın lan? Kırmızı güçlendirme var. Kefaret falan var. Dikenli yelek var. Denge örtüsü var. Bak bu da aşındırıyor değil mi? Aşındırıyor. Allah bunu da al. Aşındırsın kardeşim. Aşındırsın ya. Vallahi aşındırsın. At bakayım bir tane daha. At bakalım bir tane daha. Aha iki tane Lissandra attı. Ananı avradı. Lux'u çıkartıp Lissandra'yı koyacağım.
Aklıma ilk buluşmamız geldi.
Yok ediyor ki Sylas'ı.
Onları kuma göm.
Arkada da yok oldu. Bir tane daha ulti atacak ona, yok oldu abi.
Işığın en güzel yanı
Sen altı level'da kalır mısın öyle herkes üçlüyüm diye? Al.
Çağlar geçse de ben
Ben de bunları alırım. Bunları böyle satarım. altmış sekiz altında on level'a çıkacağım lan. Harbiden on level'a çıkacağım. Porselen dörde çıkmıyor. Çıkmasın ya. Siktir et amına koyayım. Siktir et, altmış sekiz altın bekleyeceğim. on level'a çıkacağım. Lissandra'yı da koyacağım ya oyunun içine. Lissandra'yı da koyacağım. Çocuk bir sürü değişim yapmaya mı başlıyor? Yine aynısını yapıyor.
Çocuğun çünkü level'ı bir çok düşük. Aha bak bu sefer bu çocuk ölmedi hemen. Arkaya ulti lazım. Bu sefer kaybettim. Olsun. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ben Lissandra babayı koyduktan sonra oyuna göreceğim seni kanka. Şöyle bir şey deneyeceğim bakayım. Sadece ikisinin yerini değiştirelim bakalım ne olacak. Bak daha iyi.
Aklıma ilk buluştuğumuz geldi.
Şuna bir tane, şu tanka bir tane koyun. Yok etti. Ah çok yanlış adama ulti atıyorsun. Çok yanlış adama ulti atıyorsun Pampa. Al Liso'yu al. Hiç sağına soluna bakma. Al Lissandra iki. Yap Lissandra iki. Harca altını.
Dağlar geçse de ben kalırım.
Çok iyi oldu. Sihir üstadı altı. Şunların da yerini değiştir kardeşim. Tamam mı? Tamam. Şimdi takılıyoruz. Ne bir işe yarıyordur diyor. Neyse. Çok iyi. Hadi. Hadi bebeğim.
Onları kuma göm.
Çok iyisin bebeğim. Bir tane item lan ver. Ne oldu pampa totak çankatı kuru? Ne oldu pampalı kakatı? Abi Mehtap Guardian var. Bunu koysam mı öne? Laps diye atsa ya adamları ha. Ama bu manavaz açıyor ya. Baktım kanka. Ne yaptın kanka? Oye kanka. Samon kanka. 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 Değiştirmedim kanka. Fuck you motherfucker. <laughs> Fuck you motherfucker.
Hadi kardeşim. Hadi kardeşim. İşte bu geliyor Vino. Vino geliyor kanka Vino. Vino geldi kanka Vino. Window. Window time. Window, window, window time.
Kader kimseye insaf etmez.
Son bir. Son bir kapışmamız kaldı kardeşim. Bu ne yapıyor? Hikaye bas. Amına koyayım. Ne yapıyor hikaye? Hikaye bas ne veriyor? yirmi zırh veriyormuş. Ya burada normal item atmayacağı için hikaye bas yapalım, zaten son can kalmış. Lisandra baba, Lisandra baba, Lisandra baba.
Erdim.
Ruhani tarafını öne çıkar biraz.
Ne ver lan? Abi örseler diyor. Ver lan şunu. Örselesin. Örselesin kardeşim. Gelmiyor be. Gelmiyorsa yapacak bir şey yok. Yendik herhalde. Bir ulti yok ettin onu. İşte bu kardeşim.
Aklıma ilk buluşmamız geldi.
Buz mezar. Buzlu mezar. Öptüm seni kardu. La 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 la. La la. İşte beyler Ağrı üç gücü bu şekilde. Karşınızda tank varsa indiriyorsunuz. Bu şekilde yapıyorsunuz. Ağrı üç bu şekilde. Win aldırdı.
GPROF Gamers, yükseliyoruz yıldızlar gibi, birlikte yol alıyoruz. Hayal gücümüzün sınırlarında, bilgisayar ekranında bir dünyaya dalıyoruz. Rekabetin ateşiyle yanıyoruz. GPROF Gamers, adrenalin dolu anlar, klavyelerimizdeki ritimle dans ediyoruz. Oyun dünyasında zaferin tadını çıkarıyoruz. Birlikteyiz, bir aileyiz. GPROF Gamers, stratejilerimizle dövüşüyoruz. Her adımda bir heyecan. Seslerimiz yankılanıyor duvarlarımızı aşan, rakiplerle yarışırken dostluk bağları kuruyoruz. GPROF Gamers, bu bizim hikayemiz. Gece gündüz demeden birlikteyiz biz. Hiçbir güç bizi ayıramaz, birlikteyiz. Eğleniyoruz, rekabet ediyoruz, kazanıyoruz. GPROF Gamers, sonsuza kadar.